Hı? Ne oluyor?
Patron, işe yaradı mı?
Gerçekten işe yaradı, şuna bakın.
Ben şu anda kaslı mıyım? Baklavalarım var mı?
Hepimiz kaslı olduk, işe yaradı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Güzel. Evet, bugün de spor bitti. Gidip bir duş alayım. Sonra kendime yemek pişiririm. Artık eve de sığamıyorum. Şuna baksana ufacık. Eğilerek geçeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Neyse banyoya gideyim artık. Ayıp ayıp bakma.
Yürüyün hadi yürüyün. Eller havada yürümeye devam edin. Sakın ellerinizi yere indireyim demeyin. Yürüyün.
Bravo Kerem komiser, yakaladınız hırsızları.
Evet, şehrimizi soyan hırsızları yakaladık. Canavar kamyonu da yakaladık. Onu da polis merkezinin üstünde güçlü demirlerin arasına hapsettik. Oradan çıkamaz.
Helal olsun Kerem komiser, şehrin parasını kurtardınız.
Evet Kerem komiser, hırsızları yakaladınız. Helal olsun size.
Neyse hadi yürüyün çabuk. Doğru hapishaneye. Helal be kardeşim. Nasıl da yakaladılar hırsızları, helal olsun.
Vallahi Kerem komiser şehri kurtardı, helal olsun.
Fakir aç kapıyı. Girin çabuk girin. Geç içeri geç. Üçünüz de tutuklusunuz.
Bir hata yaptık, affedin bizi.
Sus, fazla konuşma. Kalın orada. Çekin cezanızı.
Sanki buradan çıkamayacağız. Bekleyin siz, bekleyin.
Nasıl çıkacağız patron?
Orası basit. Eski arkadaşımı arayacağım ve o bizi hapishaneden kaçıracak.
Eski arkadaş mı? Miau. Eski arkadaşları severim.
Evet, Hello Neighbor'ı arayacağım.
İyi de patron, telefon yok ki.
Siz öyle sanın. Bak, telefonum elimde.
Haydi patron, ara Hello'yu, kaçırırsın bizi buradan.
Tamam, sessiz olun. <laughs> Arıyorum şimdi. <laughs> Oh, duşumu da aldım, şimdi yemek zamanı. Harika gözüküyor. Tabakla birlikte mi yesem acaba? Protein sonuçta. Ne kadar çok protein o kadar fazla kas. Evet evet, tabağa da yemek mantıklı. Daha kaslı olabilirim. Öf ya, tam da yemeğimi yiyecektim. Telefon çalıyor. Kim şimdi bu ya? Öf öf. Yemeğimi yeseydim bari ya. Bir rahat bırakmıyorlar. Nerede bu telefon? Ha işte orada. Aa, minyon arkadaşım arıyor. Ne istiyor acaba ya? Neyse açayım. Alo, ne yapıyorsun lan çakal? Nerelerdesin? Görüşemiyoruz ne zamandır? Alo, hello. Hapishanedeyim, kurtar beni. Ne diyorsun lan manyak? Ne hapishanesi? Oğlum hello, hırsızlık yapıyorduk, yakalandık. Kurtar bizi lütfen, yardımına ihtiyacımız var. Tamam tamam. Neredesin şu anda? Geliyorum. Minecraft parodileri hapishanesindeyiz. Ama gelirken bir şeyler getir. Buradan kaçmak çok zor. Tamam tamam, merak etme. Bu akşam kaçıracağım sizi.
Tamam, güveniyoruz sana Hello. Haydi görüşürüz. Şuna bak ya, hapishaneye girmiş. Dostumu kurtarmam lazım. Gizli bölgeye inip protein tozunu hazırlayayım. Bu akşam onları kaçıracağım. Evet, işte burası, gizli bölgeye geldim. Hemen protein tozunu hazırlamaya başlayayım. Hapishaneden kaçırırken lazım olacak. Hop ri ray rom, ray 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 rom. Hop ri ray rom, ray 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 rom.
Ne yapıyor bu?
Patron hayırdır, ne yapıyorsun?
<laughs> Bu gece kaçıyoruz. Arkadaşım Hello bizi kaçırmayı kabul etti.
Patron, biraz daha bağırırsan tüm şehir duyacak.
Duysun be oğlum, ne olacak? <laughs> Hello çok kaslı. Hiç kimse onun karşısında duramaz.
Baba, bence dünyada tam tamına 3 milyon 500 bin tane ev vardır.
Saçmalama oğlum, görmüyor musun dünya ufacık. Yani en fazla 10 tane ev vardır.
Doğru söylüyorsun baba, sen çok zekisin.
Gidip patrona bakayım. Patron, işte buradasın.
Hadi be Hello, nerede kaldın, gel artık.
Patron, Hello ne zaman gelecek?
Ne bileyim oğlum, ben de onu bekliyorum işte. Bu akşam geleceğini söyledi ama hala gelmedi.
Merak etme patron, gelir az sonra.
Evet güzel, protein tozlu içeceğimiz hazır. Bunu içen herkes içindeki proteinden dolayı kaslı olacak. O kadar kaslı olacaklar ki hapishanenin demirlerini kırabilecekler. Haydi bakalım, artık gitme zamanı. Buradaki işim bitti.
Hadi çabuk çabuk çalalım hemen şu arabayı.
Tamam, sen orada nöbet tut. Ben arabayı çalarım şimdi.
Tamam, hızlı ol, polisler gelmeden bitirelim şu işi. Haydi çabuk.
Vay çakallar vay. Gelin bakayım buraya. Teslim olun polis.
Olamaz polis.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Araba mı çalıyorsunuz?
Yok ya, ne araba çalması. Gezmeye geldik.
Gezmeye geldiniz öyle mi? Bu arabanın alarmı neden öttü o zaman?
Polis bey
İkiniz de tutuklusunuz, yürüyün.
Olamaz.
Düşün önüme çabuk, yürüyün. Doğru hapishaneye. Cezanızı çekin de aklınız başınıza gelsin. Kaçmaya çalışmayın, elimde silah var ona göre.
Al şu iksiri al, hadi birisi gelecek şimdi. Bu bir protein, bunu için. Bu sizi kaslı yapacak, tamam mı? Çabuk hızlı olun, haydi birisi gelecek şimdi. Haydi al şunu diyorum sana, alsana. Hadi al şunu çabuk. Tamam ben gidiyorum. Haydi görüşürüz. Onu içince kaslı olacaksınız, bunu unutmayın.
Kalın burada. Akıllanırsınız belki.
Olamaz ya. Ne yapacağız şimdi?
Demek ki siz de girdiniz hapishaneye.
He, girdik, ne var ne olmuş, beğenemediniz mi?
<laughs> İşte bu. Kaslı olup buradan çıkacağız.
Ha, sen de kimsin?
Patron geldi mi yoksa?
Evet geldi de bu ikisi nereden çıktı?
O elindeki de ne?
Yoksa buradan kaçma planı mı yapıyordunuz?
Bunlar nereden çıktı şimdi ya?
Biz de kaçacağız. Yoksa sizi polise şikayet ederim.
Patron, yapacak bir şey yok.
Tamam, madem ki öyle diyorsun, o zaman şu iksirden için haydi.
O ne öyle, ben bilmediğim şeyi içmem.
İyi sen bilirsin, bu protein tozuydu. Bunu içince kaslı olacağız ve bu hapishaneden kaçacağız.
Ver bakayım, ilk önce ben içeyim.
Hepimize yetecek kadar var, merak etmeyin. Haydi sırayla içelim şunu ve kaslı olalım.
Aa, karnım ağrıyor. Zehirlendim galiba.
Benim de karnım ağrıyor.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de karnım ağrıyor.
Hı? Ne oluyor?
Patron, işe yaradı mı?
Gerçekten işe yaradı, şuna bakın.
Ben şu anda kaslı mıyım? Baklavalarım var mı?
Hepimiz kaslı olduk. İşe yaradı.
Evet, artık çıkabiliriz.
Evet patron, haydi gidelim buradan.
İşte şimdi hiç kimse beni durduramaz.
Beni de. Artık yalnızca öğrencileri değil, velileri de döveceğim.
Biz güzel bir çete olduk. Çetemize daha fazla kişi katalım. Haydi dışarı gidelim dostlarım. Abone olup like atarsanız süper Tepegöz'e dönüşeceğim. 3 saniyeniz var. 3, 2, 1. İşte teknolojik Tepegöz karşınızda. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim canımı sıkmayın. Haydi takip edin beni, gidiyoruz. Haydi gelin. Gidelim buradan haydi dostlarım, çabuk. Haydi gidelim dostlarım, gelin takip edin. Artık özgürüz. Hiç kimse karşımızda duramaz artık, yürüyün.
Ne oluyor lan? Onlar ne lan öyle? Şunlara bak. Babacığım! Uyan çabuk baba!
Kerem aşkım uyan!
Hı? Ne oluyor? Aslı!
Kerem, hapishaneden kaçtılar, duymuyor musun alarm seslerini? Çabuk koş!
Ne? Olamaz, olamaz, ben bu sesi nasıl duymadım? Aslı! Olamaz, ne oldu burada?
Kaçmışlar, çok geç.
Ama nasıl, bu imkansız? Nasıl kırdılar burayı? Biz bu duvarları güçlendirmiştik.
Bilmiyorum Kerem. Aşağıdakini de kırmışlar. Gel çabuk takip et. Baksana şuraya Kerem, görüyor musun?
Olamaz ya, olamaz.
Kerem komiserim, Kerem komiserim buradayız. Kerem komiser hayırdır, ne oluyor ya? Arda uyandırdı beni hapishaneden kaçtılar diye.
Evet fakir, maalesef. Arda doğru söylüyor, hapishaneden kaçtılar. Arda sen gördün mü?
Gördüm Kerem komiserim, gördüm. Kocamandılar. Nasıl kaçtıklarını gördüm.
Kocamandılar derken anlamadım.
Kerem komiserim bir şey olmuş bunlara, evrim geçirmişler. Kocaman olmuşlar. Kerem komiser ne diyor bu?
He?
Olamaz, şuraya bakın.
He?
He? Hayır olamaz.
Olamaz, bu ne?
Çabuk içeri gel.
Aslı koş aşkım koş. Koş çabuk koş, bunlara ne olmuş böyle? Koş Aslı. Arkana bile bakma, kaç.
<laughs> Gelin buraya.
Aslı çabuk markete gir, çabuk, yakalayacaklar bizi. Çabuk çabuk kapat şurayı. Koş Aslı koş.
Olamaz. Git çabuk annenlere haber ver. Başımız belada.
Anne uyanın anne. Çabuk uyanın.
Bunlar ne içtiler böyle? Büyümeye devam ediyorlar. Kerem komiser sakın çıkma o marketten, sakın. Yoksa bunlar intikamını çok sert bir şekilde alacak. Kerem komiseri oradan kurtarmamız lazım. Ama nasıl, markette sıkışıp kaldı.